Arkadaşlar merhaba. Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersinin 4. ünitesi bu videoda yer almakta. Slide gösterisiyle devam ediyoruz. PowerPoint programını anlatıyorduk önceki videolarda. Şimdi slide gösterisindeyiz. PowerPoint programında hazırlanan sunuların tam ekran olarak sunulu görünümde sunulması şu an sizin gördüğünüz gibi slide gösterisi olarak tanımlanmakta arkadaşlar. Herhangi bir sunuyu sunum modunda görüntülemek için slide gösterisi sekmesinde bulunan alt taraftaki resimde görebiliyoruz. Slide gösterisi sekmesi altında bulunan slide gösterisini başlat seçeneğini kullanabiliriz. Bu grupta baştan başlatabiliriz. F tuşu da aynı işlevi gerçekleştirmekte. Yani fonksiyon 5 tuşuna bastığınızda da F5 tuşuna bastığınızda da birinci slayttan başlatacaktır sunuyu. Ya da belli bir slayttan, örneğin 20 slaytlık bir sununuz var. 10. slayttan başlamak istiyorsanız da geçerli slayttan başlamak için Shift E5 tuşunu kullanabilirsiniz. Şöyle uygulamaları gösterelim buradan çıkıp. Örneğin şu an ben F5'e bastığımda, evet, gördüğünüz gibi birinci slayttan itibaren sunu gerçekleşiyor. Eğer şuradan itibaren devam etmek istersem kontrol tuşuyla birlikte, pardon, Shift tuşuyla birlikte, klavyeden Shift tuşuyla birlikte F5'e bastığımızda da oradan başlayabiliyoruz. Aynı işlevi şuradan da gerçekleştirebilirsiniz. Sağ alt köşede bakın, slide gösterisi seçeneğine bastığımızda kaldığımız slayttan devam edebiliriz. Örneğin 6. slayttan devam etmek istiyorsam demek ki Shift F5 ya da buraya tıklayarak başlayabiliriz. Sunucu görünüm dediğimiz bir görünüm var. Siz bir sunuyu projeksiyondan yansıttığınızda arkadaşlar sizi dinleyenler şu şekilde görüyor. Siz buradan notlarınızı takip edebilirsiniz bilgisayardan. Slide ile ilgili almış olduğunuz notları buradan takip edebilirsiniz. Dinleyiciler sizi bu görünümde notlarınızı görmeyeceklerdir. Yalnızca siz bu görünümü kullanıyor olacaksınız. Bunu nereden görüyoruz? Slide gösterisi ve sunucu görünümünü gösterin aktif olması gerekiyor. Şu şekilde aktif olduğunda, sunu başladığında siz kendi notlarınızı görebilirsiniz ama sizi dinleyenler bu notları göremezler. Sunucu görünümü normal slide gösterisinden farklı olarak konuşmacıya şu kolaylıkları sağlıyor. 1. Dinleyiciler için özelleştirilmiş sunular oluşturulabilir. 2. Konuşmacı notlarından faydalanılabilir. 3. İstenilen slayta kolayca erişilebilir. 4. Sunu süresi etkin bir şekilde kullanılabilir. Siz çünkü bu görünümde bir sonraki slaytı da görebiliyorsunuz.
Bazen kendi kendine çalışan sunular oluşturmak gerekir. Örneğin bir tanıtım standınız var. Bir fuara gittiniz. Burada sesli ve görüntülü bir şeyler anlatılması gerekiyor ama bunu otomatik yapılmasını istiyorsun. Yani siz mikrofon alıp yapmayacaksınız. Otomatik olarak bir döngü şeklinde sununun devam etmesini istiyorsanız bunu kendi kendine çalışan sunu şeklinde ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde hazırlanan sunumlar bir tanıtım videosu şeklini alır. Bir sunuyu kendi kendine çalışan biçimde ayarlamak için yine slide gösterisi menüsü altında yer alan slide gösterisi ayarla seçeneği şurası kullanılır. Bakın bunu tıkladığımızda ne geliyor? Konuşmacı sunacak. Kişi göz atacak, bir pencere şeklinde olabilir. Bilgi noktasında göz atılacak, tam ekran olabilir. Tümünü seçebilirsiniz ya da belli slaytları buradan seçebilirsiniz. Slaytların ilerlemesini el ile kendiniz yapabilirsiniz ya da zamanlama ekleyip kendisinin gitmesini sağlayabilirsiniz. İşte Escape'e basılınca kadar sürekli dönecek. İşte bu 29 slaytlık bir sunu. Ben ESC tuşuna, klavyenin sol üst köşesindeki ESC tuşuna basmadığım sürece sürekli bittiğinde başa dönsün, sürekli bittiğinde başa dönsün şeklinde ayarlama yapmak istiyorsanız burayı aktif etmeniz gerekiyor. Konuşma olmadan göster diyebilirsiniz. Animasyonları göstermek istemezseniz animasyon olmadan göster diyebilirsiniz. Lazer işaretleyici seçerseniz bunun rengini seçebilirsiniz. Birden çok monitöre bağlayabilirsiniz. İptal diyelim. Evet. Lazer işaretçi bazen sunu esnasında kullanıyoruz lazer işaretçiyi. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Kontrol tuşu ile birlikte farenin sol tuşuna bastığınızda, şu sunuya geçelim. Evet. Sol tuşuna, kontrol tuşuna basıyoruz ve farenin sol tuşuna bastığımızda bakın önemli yerlerin altını çizmek için kullanabiliriz. Kontrol tuşu ile birlikte farenin sol tuşu. Zamanlama provası yapabiliriz. Sunumdan önce acaba bu işte 29 slaytlık sunum ne kadar sürüyor? Bilimsel bir kongreye gittiğinizde size yaklaşık 10 dakika ile 15 dakika arasında bir sunum için süre tanıyorlar. Bu sunum için tanınan süre size yeterli mi? Bunu ayarlamak için yine slide gösterisinin altında zamanlama provası yapabilirsiniz. Ne kadar süreceğini buradan provanızı gerçekleştirebilirsiniz. Sunuma açıklama ekleyebilirsiniz. Örneğin ben şöyle bir açıklama eklemek istersem şöyle gözden geçir. Bakın yeni açıklama. Şöyle yeni açıklama deneme dediğimde Ben bu sunuyu ileride açtığımda ya da birine gönderdiğimde bu açıklamayı burada görebilecek. Demek ki nereden ekliyormuşum? Gözden geçir, yeni açıklama. Bakın daha önce girmiş olduğum açıklama. Evet. Slide gösterisi esnasında yardıma ihtiyacınız olabilir. Yani klavye tuşlarını kullanmanız gerekebilir. Ve hangi tuşun ne işe yaradığını görebilmek için sunum esnasında F1'e basarsanız yardım penceresi açılacak. Bakın artı veya kontrol tuşları slide'ı yakınlaştırır. Escape veya Control Break slide gösterisini bitirir. Ctrl S tüm slaytlar iletişim kutusu. W veya Ö ekranı beyazlaştırır, beyazlaştırmaz. Ctrl T görev çubuğunu görüntüler gibi kısa yol yardımlarını buradan görebilirsiniz F1 tuşuna bastığınızda. Peki biz sunu hazırlarken neye dikkat etmeliyiz? Yani insanlar sıkılmadan bizi dinlemesi için ne yapmalıyız? Bir, her bir slaytta mümkün olduğunca tek bir mesaj üzerine durulması gerekiyor. Yani bir slaytta, örneğin bu slaytın özelliği ne? Sunu hazırlamada dikkat edilecek hususları ben burada veriyorum. Her bir slaytta mümkün olduğunca tek bir mesaj. 2. Sunumdan önce muhakkak bir provanın yapılması gerekir. Çünkü hataları görmemiz gerekir. 3. Sunum içerisinde kullanılan yazı tiplerinin mümkün olduğunca benzer ve basit olması gerekir. Gözü yormaması açısından. Animasyon ve sesin gerçekten gerektiği noktalarda her yerde animasyon eklememeliyiz. Sunumları daha etkili hale getirmek için resim, grafik ve benzeri görsellerden faydalanmak gerekir. Görseller insanların dikkatini daha da artırıyor sunumunuza. Slaytlar içerisinde dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de uyumdur. Slaytlar birbiriyle uyumlu gitmeli. Bir konu bütünlüğü olmalı. Burası da çok önemli. Her bir slaytta bulunan bilgi miktarının optimum şekilde ayarlanması gerekir. Araştırmalarda mümkün olduğunca 6-8 kuralı olarak bilinen her bir slaytta 6 satır ve her satırda 8 kelime, 6-8 kuralı olacak şekilde bir sınıflandırma yapılabilir. Elbette sunu içeriği konunun doğasına verilmek istenen mesaja ya da anlatılmak istenen şeye göre değişir. Ama mümkün olduğunca bu 6-8 kuralına uyulması tavsiye edilmekte dinleyicilerin sıkılmaması için. Yani her bir slaytta burada gördüğünüz gibi başlık, sonra 6 satır ve her satırda 8 kelime, çok cümleyi uzatmadan bitirmemiz gerekiyor. Biz hazırlamış olduğumuz sununun çıktısını almak istersek, yazdırmak istersek bunun için de dosya menüsü içerisinde yazdır seçeneğini kullanabiliriz. Ya da klavyeden Ctrl P, print kısaltması P'yi işaretleyebiliriz. Yani şöyle göstereyim.
Dosyadan yazdır diyebilirsiniz. Bu şekilde. Ya da kontrol tuşu ile birlikte P'ye bastığınızda da aynı yere gideceksiniz. Burada yazıcıyı seçebilirsiniz. Hangi yazıcı takılıysa bilgisayarınıza. Kaç kopya alacaksınız bunu belirleyebilirsiniz. Tüm slaytları yazdıracak mısınız? Yoksa sadece şu anda görünen slaytı mı yazdıracaksınız? Veya özel bir aralık tanımlayabilirsiniz. İşte 1, 5, 6 şeklinde bir tanımlama yapabilirsiniz. Şurada slaytların yazdırma şekilleri var. Yazdırma düzeni. Time sayfa şeklinde yazdırabilirsiniz slaytlarınızı arkadaşlar. Not sayfaları şeklinde yazdırabilirsiniz. Ana hatlarını yazdırabilirsiniz. Şu şekilde, yani resim ve görsel animasyon, resim görsel olmadan. Ya da dinleyici setleri dediğimiz her slaytta bir, her kağıtta, her A4'te bir slide. Altında notlar gelebilir. Şöyle solda slaytlar, sağda notlar, açıklamalar gelebilir. Buna dinleyici setleri ya da dinleyici notları adını veriyoruz. Her A4 kağıdına 4 slide yapabilirsiniz. Ya da 6 slide gerçekleştirebilirsiniz yazıcıdan çıktı alırken. Evet. Konu anlatımlarımız bu kadar. Şimdi değerlendirme sorularına, ünite sorularına birlikte bakalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sunucu görünümünün kullanım amaçlarından biri değildir? Değildir soruyor. Slayda eklenen hatırlatıcı notları görüntüleme. Bu bir amaçtı değil mi? Yani bizi dinleyenler görmeyecek ama biz notlarımızı görebiliyorduk sunucu görünümünde. İstenilen slayta kolayca erişme, evet. Dinleyiciler için özelleştirilmiş sunular oluşturma. Sunulara açıklama ekleme. Biz bunu burada yapmıyoruz açıklamayı, değil mi? Gözden geçir, yeni açıklama da yapıyoruz. Açıklamaları da sunucu görünümünde görmüyorduk, hatırlayalım. Sunuları tanıtım videosu şeklinde kendi kendine çalışabilir formatta ayarlamak için, yani bir fuara gittiğinizde demiştim, firmanızı tanıtan bir tanıtım filmi gibi çalışmasını istiyorsanız, slide gösterisi sekmesi içerisindeki gösteri ayarla penceresinde bulunan seçeneklerden hangisi kullanılmalıdır? Konuşma olmadan göster, animasyon olmadan göster, bilgi noktasında göz atılacak, konuşmacı sunacak, kişi göz atacak. Biz bunu işte ayarlardan hatırlayalım. Bilgi noktasına göz atılacak seçeneğini kullanmamız gerekiyor.
Slide gösterisi esnasında imleci lazer işaretleyici şeklinde görüntülemek için ne demiştim? Kontrol tuşu ile birlikte mouse'un sol tuşuna bastığınızda değil mi? Bu görevi yerine getiriyordu. Kontrol artı farenin mouse'un sol tuşu. Sunuyu hazırlayan kişiler arasında bir nevi iletişim aracı olarak kullanılabilen seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Sunuyu hazırlayan kişiler arasında bir nevi iletişim aracı. Not. Notu okuyorduk. Açıklama. Evet. Daha sonra açıklamaya bakabiliyorduk ya da o sunuyu başkasına gönderdiğimizde bizim açıklamamızı gözden geçirden eklediğimiz açıklamayı görebiliyordu. Dolayısıyla arada bir iletişim sağlamış oluyor. Slide gösterisi sekmesinde yer alan seçenekler yardımıyla aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yapılabilir? Yapılabileni söylüyor slide gösterisi sekmesinin altında. Zamanlama provası yapıyorduk. Geçerli slide'dan başlatabiliyorduk. Shift ile birlikte F5'te aynı işi yapıyor, hatırlayalım. Slide gösteri sekmesinde geçerli slide'dan başlatabiliyorduk. Açıklama eklemeyi biz buradan yapmıyorduk, değil mi? Gözden geçirden yapıyorduk. Dolayısıyla 1 ve 2 nerede? C şıkkı doğru. Yandaki resimde gösterilen araç ile açılan menüdeki seçenekler yardımıyla aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? Bir kalem var. Grafik ekleme, slayttaki metinlerin stilini değiştirme, önemli yerleri vurgulama, çizim yapabilme. Bakın şu seçenek. Dolayısıyla C şıkkı doğru. 7. soruya geldik. Sunuyu bir sayfada 6 slaytın yer aldığı sayfalar halinde yazdırmak için bir A4'te 6 slayt olacak şekilde yazdırmak için aşağıdaki seçeneklerden hangisi kullanılmalıdır? Dinleyici notları, harmanlanmış not sayfaları, iki yüzede yazdır, özel aralık, dinleyici setleri, dinleyici notları demiştik. Aşağıdaki kısa yol ve işlevi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kısa yolları vermiş. Escape tuşu slide gösterisini sonlandırır. Evet. Klavyenin sol üst köşesindeki tuş çoğu fonksiyonu iptal eder. Eğer bu sunuysa sunuyu da bitirir. Doğru. E. Ekrandaki çizgileri siler. Evet.
W ve ekranı beyazlaştırır. White'tan aklınıza kodlayın. Evet, doğru. Yön tuşları ileri geri geçişleri sağlar. Klavyedeki yön tuşları ileri ve geri yönlü olarak slide geçişlerini sağlar. Önceki slayta geçer Enter. Hayır. Sonraki slayta geçiş sağlar Enter tuşu. Hangisi sunum hazırlanırken dikkat edilecek hususlar arasında yer almaz? Yer almazı soruyor. Animasyon ve sesler gerektiği yerde kullanılmalıdır. Doğru. Slide içeriği ile uyumlu görsel nesnelerden faydalanılmalıdır. Doğru. Renk uyumuna dikkat edilmelidir. Tabi göz yormamalı. Mümkün olduğunca çok metin yer almalıdır. Bu hatalı. Ne demiştik? 6-8 kuralımız vardı. 6 satır, her satırda 8 kelime. Bu yanlış. Ve son soru, ünite değerlendirme sorularının son sorusu. Zamanlama provası seçeneği ile aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yapılabilir? Zamanlama provası. 1. Otomatik geçiş süresi belirlenebilir. Evet. 2. Animasyon gecikmeleri belirlenebilir. Yani prova yapıyoruz, animasyonlar geç mi geliyor erken mi onu görebiliriz. Sunum ne kadar sürüyor bunu etkili kullanabiliriz sunum süresini. Her slide için ayrılacak süre belirlenebilir. Evet. Her slide için ayıracağım süreyi de yine provada belirleyebiliriz. Bunların dördü de doğru. Dolayısıyla E şıkkı doğru seçenek. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Kullandığımız kaynak.